Merhaba, son videomuzda panik bozukluğunun ne olduğundan, nasıl belirtileri olduğundan bahsetmiştik. Bugün de biraz paniğin zihinsel olarak nasıl geliştiğinden bahsetmek istiyorum. Panik bozukluğu yani panik atakları aslında bir çeşit anksiyete durumu. Peki anksiyete ne? Anksiyete zihnimizin var olan bir tehlikeye karşı vermiş olduğu bir reaksiyon. Peki bu reaksiyon aslında zararlı bir reaksiyon mu? Aslında beynimiz bu kaygı duygusunu, bu panik duygusunu bizi korumaya yönelik olarak geliştiriyor. Şöyle düşünelim, hep verdiğim bir örnek. Karşıdan karşıya geçiyoruz ve aniden bir arabanın geldiğini gördük. Ne yaparız? Genellikle panikle kendimizi geri çekeriz, değil mi? Bu paniğin aslında insanın hayatını devam ettirme noktasında insanı koruyucu bir işlev gösteriyor normal koşullarda. Aslında bu beynimizin bir alarm sistemi diyebiliriz. Peki ne oluyor da bu bir bozukluk haline geliyor? Bazen beynimizin bir şekilde alarm sistemi bozuluyor ve olur olmadık yerlerde ortada bir tehdit yokken de bu alarm çanları çalmaya başlıyor. Yani normalde oturuyoruz, herhangi bir şey yok ve bir şekilde bir çarpıntı hissedebiliyoruz. Nefes darlığı olabiliyor. Diğer videoda saydığımız panik belirtileri, işte nefes darlığı, çarpıntı, terleme, titreme, ağız kuruluğu vesaire gibi bir takım bedensel belirtiler yaşamaya başlıyoruz. Şimdi bu bedensel belirtileri fark ettiğimizde biz farkında bile olmadan bazen, özellikle de kaygıya biraz meyilli bir yapımız, mizacımız varsa zihnimizde bana ne oluyor diye bir düşünce beliriyor. Neden çarpıntım var? Neden nefesim daralıyor? Neden böyle oluyor? Kalp krizi mi geçiriyorum? Beyin kanaması mı geçiriyorum? İşte çıldıracak mıyım? Aklımı mı kaybedeceğim? Gibi düşünceler aklımıza geldiğinde bu sefer daha çok kaygımız artıyor. Yani daha fazla biz bu çarpıntıyı hissetmeye başlıyoruz. Daha fazla nefesimiz daralıyor. Hızlı hızlı nefes alıp verdiğimiz için daha fazla uyuşmalarımız, karıncalanmalarımız bedenimizde artabiliyor. Bunlar arttığı zaman, yani bu bedensel belirtilerimiz arttığı zaman bizim bu korkularımız, kaygılarımız, endişelerimiz daha çok artıyor. Bu arttığında daha çok bedensel belirtilerimiz artıyor. Bedensel belirtilerimiz arttığında daha çok düşüncelerimiz artıyor derken aslında farkında olmadan biz bir kısır döngünün içine giriyoruz. Ve tabii bu panik atak dediğimiz tablo biraz dehşet verici bir tabloda olduğu için şimdi biz bir kere bunu yaşadığımızda bizim zihnimiz farkında olmadan kendi içsel uyaranlarımıza, yani bedensel uyaranlarımıza karşı abartılı bir dikkat geliştiriyor. Seçici dikkat diyoruz biz buna. Aslında yaygın kullanılan tabirle kendimizi dinlemeye başlıyoruz.
İşte kalbim çarptı mı? Nefes alıp verebiliyor muyum? Yutkunabiliyor muyum? Bedenimde her şey yolunda gidiyor mu? Şimdi bir kere bu sistem tetiklendiği zaman, yani bir kere biz vücudumuza daha fazla dikkat etmeye başladığımız zaman farkında olmadan bu belirtileri daha fazla hissetmeye başlıyoruz. Yani hepimizin muhtemelen gün içinde kalp atışında bir takım düzensizlikler oluyor ya da nefes alışverişimizde bir takım düzensizlikler oluyor ama bunu fark etmeyebiliyoruz. Ama dikkatimiz bedenimizde olduğunda bu sefer en ufak bir çarpıntıyı, en ufak bir nefes darlığını bile biz fark ediyoruz. Çünkü alarm sistemimiz aktif, uyarılmış ve bununla birlikte yine zihnimizde az önce saydığımız kısır döngüye benzer şekilde o panik döngüsü tekrar aktive olmaya başlıyor. Burada aslında yapmamız gereken şey temel olarak hani böyle zamanlarda en önemlisi şu: bu bir panik atağı ve panik atağı kendi kendini sınırlandıran bir şeydir. Yani panik atağı başlar, bizim kaygımız artar, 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 artar ve bir süre sonra yavaş yavaş vücudumuz rahatlatıcı başka bir mekanizmayı, parasempatik sistemimizi devreye sokar ve yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş bir rahatlama başlar. Ortalama bu süreç yirmi yirmi beş dakika, yarım saat kadar bir süredir. Yani panik atakta aslında en önemli olan şey bu atağın sonsuza kadar sürmeyeceğini, geçici olacağını bilmek ve bu atağın bize fiziksel olarak bir zarar vermeyeceğini bilmek. Atağı kovmaya çalışmak yerine aslında olsa da bu birazdan geçecek deyip biraz bekleyebilmek ve o anda ne yapıyorsak yaptığımız şeye devam etmeye çalışmak. Yani çok zor panik atakta bu. Ama en azından hani dikkatimizi bedensel belirtilerimizden biraz dışarıya yoğunlaştırmaya çalışmak belki panik atağın daha kolay atlatılmasına yardımcı olabilir.